Diğer etkinliğe mi gidiyoruz? Niye bu bu tarafa atlamadık ki?
Kanka kaçırdık kanka.
Kaçırdı bir anda orayı ya.
Şu pandayı alın.
Aşağıda panda var.
Bilmiyorum.
Emre, Emre arka, Emre.
Abi geldiler abi.
Lan ne oluyor? Emre pandanın oraya üç
Birileri indi.
Marked a location.
kişi indi.
Emre aynen birileri indi. Dur şurada silah var mı? Allah kahretmesin, silah yok burada. Adam yanımızda. Emre bulmuş neyse ki silah ya.
İkisi de altında. O da gitti. Araba bak. Araba araba araba.
Evet.
Ne taraf?
Panda.
Pandayı aldı kesin. Pandayı aldı o. Başka birisi daha var.
Emre kaçıyor. Vurdum.
Dördüncüleri orada gördüm.
Burada burada burada.
Marked a location.
Yanaştım.
Dur kanka dur dur dur.
Dur dur dur. Acele et şimdi.
Geldim.
Darlıyorum.
Bravo. Mermim bitti benim.
Adam geldi.
Nereye?
Nereye?
Allah kahretmesin seni adam.
Gördüm gördüm gördüm.
Bot ya.
Bot mu? Botlar bu kadar iyi manevra yapabiliyorlar mıymış? Helal olsun valla.
Yok bu değilmiş.
Yolda biri var.
Abi geldiler abi la.
Ya, sa- ya sakin ol la.
Emre yolda üç kişi var arkadaşlar.
Marked a location.
Emre arka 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 arka.
Marked a location.
Mükemmel. Mük. Hadi ay mermim bitti, yemin ederim ortada kaldım. Ana mermim bitti. Hayır.
Emre uçuyorum. Sol tepeden desteğe geleceğim.
üç değil dört kişiler. Bir Emre dikkat et, yukarıda da biri var.
dört.
Marked a location.
Oğlum hep aynı adamlara mı sıkıyorsunuz?
iki bak. Bir.
Bu baygın galiba.
Biri arkada.
İki kişi
Marked a
Son bir kişi
baygın zaten. Tamam,
location.
kaldı.
sıkıntı yok.
Şu uçuyor, biri uçuyor şurada.
Marked a location.
Mermi bitti arkadaş. Bitti bunlar.
Kanka ilerisi var. Ben oraya oynayacağım. Arkamızda var.
Cansu'yu aldım da.
Evet.
Cansu pandayı alıp kaçmaya çalışıyordu.
Kanka şurada.
Marked a location.
Orayı aldım ben Fuat. Onlar atıyorsa.
Kanka çok sıktım canım. Oraya çok attım. Canı çok az onun.
Biri baygın.
Başka var mı orada?
İkiydi ama burası.
Emre orada hala biri var.
Önümde bir yerde.
Fena atıyor. Geliyorum sana doğru.
Bu da tamam.
Ne oldu lan böyle?
Bunlar da bizim gibi işsiz ha.
Doğru söylüyor adam.
Hayır, yola bakınca bir an şok oldum. İki kişi, üç kişi, dört oldular bir anda, dedim ne oluyoruz? Kız da gelmiş pandayı alıp kaçırmaya çalışıyor.
Sen de ayaküstü onu hallettin ha.
Aa, Cansu.
Değişik bir oyun başlangıcı oldu ha.
Ah, arkadan hala atan var biliyor musunuz?
Hop. Arkada gidiyorum.
Bismillah.
Emre iki kişi.
Sağda üç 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 yenge sık.
Üç.
Abi geldiler abi.
Sıkıyorum kanka önümde. Mermim de bitmesin diye de uğraşıyorum bir yandan. Sen ona sık, ben şuradakine sıkayım. Nerede bu ya?
Allah dayanın. Temizleyin hatta.
Ne oluyor ya? Düzenli olarak buraya bir üç kişi falan mı atıyor bu oyun? Hayırdır inşallah.
Etkinlik bitmeden gidelim mi?
<laughs> Bugün varabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Yardım ediyorum. Hadi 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 hadi.
Allah razı olsun. Şimdi şuradan şey. Bir daha atıyorlar, dön. Aa Emre soldaki etkinliğe bir bakaksana, gel gel.
Evet.
Son Yo, iki, üç.
Gidemeyeceğiz biz zaten
üç kişi zaten
Dön
oraya bakar.
başkası.
dön tamam dön kanka.
O ne ya?
Pardon. Pa
Bu
Ayşe adamın
<laughs>
nasıl bir iş?
arabası yamulsun ya. Ne yapıyorsun?
Öldürseydim.
Fena vurdum kanka. Şu
Düşman aramızda.
yola çıkak da kanka, yoldan geliyor. Emre orayı mı açıyorsun yoksa?
Abi geldiler abi la.
Ya, sa- ya sakin ol la.
Emre adamlar burada Emre.
Niye?
Emre üç kişi. Sıboş tara tara tara.
Sal beni. <laughs>
Orada.
Son bir.
Çekil şunu da alayım, çekil. Aşkım bir yaklaş ama kurban olayım. Bizim araba kaçmaz bu kadar iyi.
Al durdum ya.
Zayi mermilerim al. Gitti o beni buradaki taze bacağım.
Aldım da
Aldı ve aldı, hepsi ölü zaten baygın ya.
Temiz kanka temiz.
Bir tane kişi kalmış en son.
Bugün haline öğrenelim.
Daha malamat etti ya. Senin buggy yanıyor mu? <laughs> Dumanlar çıkıyor Emre'nin buggy'den. Yok biz burayı bence hiç terk etmeyelim. Dörder dörder geliyorlar nasıl olsa mis gibi. Boş verin.
Ben o bagiyle gitmem ki.
Beş elli altı alalım.
Emre arkada panda var.
Adamlar burada herhalde.
Siboş pandayı tara Siboş.
Nerede panda aşkım?
Gel gel fişeğe gidelim gel.
Kurban olayım.
Önünde önünde.
Önümüze geçti.
Geliyor musunuz?
Geliyoruz kanka.
Evet geliyoruz kanka.
Alana doğru gidiyorum artık. Etkinlik etkinlik hikaye bunlar.
Şu önümüzdeki etkinliğe bakalım mı?
Araç geliyor arkamızdan. Arkamızdan canavar kamyon geliyor.
Marked a location.
Emre döndük. Burada. Bir kişi.
Aldık şeyini ha.
Araçtan çıkmaya bile aldık kanka.
Aldık aldık. Geldik sendeyiz kanka. Emre önünde adam var.
Hmm, arkandayız.
Emre önünde adam var.
Önünde adam var.
Bak.
Aslında öyle bir şey yok.
sıfır kırk beş galiba. Ne olur be.
Evet anneciğim. Bom. Bom canım.
Marketteler Emre, patlatsana onları.
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Biri baygın. O birinde canı çok az. Bomba.
Dalalım.
Molotof atıyorum.
At at at.
At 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 at.
Allah. Kanka burada
Bayıldı.
Marked a location.
kaldırıyor kaldırıyor. Vur vur vur.
Tamam.
Hah.
Tuttum.
Kim kaldırmış bile kendini, adama bak ya.
Ha sorma.
O kadar attığımız molotoflar nereye
Oy.
Oy bu neydi be?
gitmiş acaba?
Yani.
Araba geldi arkamızdan.
Emre bir tek sen kaldın orada.
Emre bir tek sen kaldın orada.
E, geri de dönemiyor. Gerçi aldı.
Fark etmez ki. Oo, bir de buggy geliyor.
Siboş uçuyorlar da.
Çabuk çabuk çabuk. Birisi uçtu. Gençler gördüm de.
Şu tarafa doğru.
Marked a location.
Emre önünde kimse var mı? Geri döndü.
Var bir kişi daha var da alırım ya. Alırım alırım.
Tamam.
Kanka biri uzakta.
Tamam bir saniye.
Burada.
Marked a location.
Mete Berk'cim bir dakika. Oğlum sen niye yine çatışma çıkınca?
Emre diğeri şu ağaçta Emre.
Gel.
Marked a location.
Görüşüm var mı bilmiyorum. Tarayacağım şimdi.
Benim de var, görüşüm de yok.
Tarıyorum.
Biri sana uçuyor.
Tamam bitti.
Araba var. Bende şey var. Pump var. O da baygın, o da baygın. beş, evet evet üç kişi var burada.
yedi yedi yedi.
yedi. Yapmadım. Ne yapıyorsun lan?
Önümüzde adam yatıyormuş lan.
Adam burada evin içinde lan.
Döneyim mi?
O dört Fuat bunlar, ben öldüm.
Emre geri çık. Kaçma yok mu? Uçma kaçma. Ben uçuyorum sana.
üç gitti.
Diğeri nerede?
Awesome.
Bilmiyorum. Dışarıda herhalde.
Lan burada buggy var mıydı az önce?
Uh. Ben de bekliyorum. Burada arkanda herhalde Fuat.
Hmm.
Alabiliyor musun onu? Aşağı bakacağım.
Kanka şurada adam.
Marked a location. Marked a vehicle.
Aldın mı onu?
Ben aşağıya aldım, buraya değil.
Tamam burayı aldım. Kanka arka çık.
Kanka arkası bitik.
Kanka şu arkaya bir dal.
Hala mı var orada?
Var var var.
Önümüzdekiler kaldı galiba. Aldın mı orayı? Biraz mermisi lazım bana.
Benim neden sesim yok?
TeamSpeak'te değilsin.
TeamSpeak'te
Siboş dur.
Adam uçarak bize geldi Fuat.
Fuat Fuat Fuat. Fuat geldi. Geldi. Adamı geldi.
Gördüm kanka ya.
Baygını çek. Çatıda çatıda çatıda. Galiba dört bunlar ya, son dört. Ya canım git çatıda bak ha. Sağım var. Sağım var. Çok güzel. Bir çatı var herhalde. Bitirirsin bu işi.
Kanka iki kişi var. Bir baygın.
Tamam tamam haricinde iki var işte. Dörttü. Birini ben baydım çektim. Birini sen baydın. iki kaldı. Biri çatıdaydı en son. Sol çatıda. Ölmezdim ya. Dönemedim geriye.
Ben attım da önce çatıdakini görmedim.
Çatıdaki mi buraya geldi acaba? Altında. Altında. Satma. Satma.
Yuh.
Ya.
Hayır.
Kanka.
Girmeyecek adam bilerek evin içine girdi ya. Satmadım bak başka biri daha var ya. Birebir ya.
Kanka pompili oldu hiç gelmedi aklıma ya.
Ama adam evin içine girdi çatıdan.
Zaten nasıl pompalı ya?
Yakın bekledi yani.
yirmi bir Emre, on yedi ben, beşte sen. otuz sekiz kırk üç.
Aynen.
Allah yazık oldu şu oyuna.